Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, bugün Türkiye'de enerji kaynakları konusunu işleyeceğiz. Enerji kaynakları iki grupta incelenmekte arkadaşlar. Bunlardan bir grubu yenilenemeyen enerji kaynakları. Yenilenemeyen enerji kaynakları genellikle arkadaşlar fosil yakıtlardan oluşmaktadır. Tabii ki tamamı değil. Burada kısaca nereden çıktıklarına kısaca değinmek istiyorum. Sonra yeri geldikçe bunu ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. E, taş kömürü arkadaşlar ülkemizde Zonguldak'ta çıkartılmaktadır. Zonguldak. E, taş kömürü birinci jeolojik devirde oluşmuştur. Lignit yataklarına baktığımızda Türkiye'de yaygındır. Önemli yataklarından bir tanesi Soma'dır. Diğeri ise Yatağan'dır. E, aynı zamanda Afşin Elbistan var. E, Türkiye petrol bakımından e, fakir bir ülkedir. Yani dışa bağımlı bir ülkedir. Petrol bakımından en önemli coğrafi alanımız ise Batman'dır. E, doğal gaz bakımından dışa bağımlı bir ülkeyiz. Bu arada arkadaşlar ülkemiz taş kömürü, petrol, doğal gaz bakımından dışa bağımlı bir ülkedir. Evet, e, doğal gaz e, bakımından önemli sahamız ise Hamitabat'tır. Hamitabat. Hamitabat ise Kırklareli'nde. Tabii ki bunları ayrıntılı bir şekilde göreceksiniz. Evet, e, hali hazırda sevgili arkadaşlar ülkemizde nükleer enerji üretimi mevcut değil. Fakat planlanan iki tane nükleer santralimiz vardır. Bunlardan bir tanesi Sinop'ta planlanmıştır. Diğeri ise Mersin'de planlanmıştır. Evet, e, nükleer enerji e, yani radyoaktif enerji e, uranyum ve toryumdan elde edilen enerjidir. Bunlar da tükenebilen kaynaklardır. Evet, e, alternatif enerji kaynaklarımıza baktığımızda hidroelektrik e, alternatifler içerisinde e, en yüksek derecede kullanılan, e, yani ülkemiz için söylüyorum arkadaşlar, aynı zamanda potansiyeli çok yüksek olan bir enerji kaynağıdır. E, ülkemiz eğimli, engebeli bir ülkedir. Bu nedenle hidroelektrik potansiyeli yüksektir. Yani barajlarımızdan bahsediyoruz arkadaşlar. Keban, Karakaya, Hirfanlı, Hasan Uğurlu, Suat Uğurlu, Borçka Barajı gibi barajlarımız mevcuttur. Evet, ülkemiz Akdeniz kuşağında yer almaktadır. Bu nedenle güneş enerjisi potansiyeli yüksek olan bir ülkedir. Evet, rüzgar enerjisine elverişlidir. Jeotermal, genç yapıda bir ülke olduğu için jeotermal potansiyeli yüksektir. Biyokütle hayvansal ve bitkisel atıklardan elde edilen enerjidir. Son yıllarda e, artış sergilemiş bir enerji kaynağı olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, yenilenemeyen enerji kaynaklarımıza başlıyoruz. İlk kaynağımız taş kömürü. Öncelikle şunu bilelim arkadaşlar. Türkiye taş kömürü bakımından zengin bir ülke değildir. Birinci jeolojik devirde oluşmuş bir kaynaktır. Yani Paleozoik devirde.
Evet, e, bitki kalıntılarının zamanla karbonlaşmasıyla oluşmuş bir yeraltı kaynağıdır. E, ülkemizde taş kömürünün bulunduğu alanlara baktığımızda Ereğli, Zonguldak, Amasra Havzası e, taş kömürü yataklarının bulunduğu alanlardır. Yani ülkemizde Batı Karadeniz'de taş kömürü e, yatakları bulunmakta, aynı zamanda burada taş kömürü çıkarılmaktadır. Taş kömürünün önemli özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar şudur. Ee, yüksek kalorili bir enerji kaynağıdır. Kalorisi yüksek olduğundan ülkemizde daha çok demir çelik sanayisinde enerji kaynağı olarak kullanılmaktadır. Hatta e, Ereğli ve Karabük'ü hatırlayalım arkadaşlar. Ereğli artık Karabük e, demir çelik santrallerinin, e, demir çelik sanayilerinin, fabrikalarının kurulmasındaki ana faktör buradaki enerji kaynağının varlığıdır. Yani normal koşullarda burada demir yatakları yoktur. Fakat burada e, demir çelik fabrikaları kurulmuştur. Ülkemizde çıkarılan e, taş kömürünün bir kısmı ise arkadaşlar e, Çatalağzı Termik Santrali'nde. Çatalağzı Termik Santrali Zonguldak'tadır. Çatalağzı Termik Santrali'nde enerji kaynağı olarak kullanılmaktadır. Bu arada Çatalağzı Termik Elektrik Santrali Türkiye'nin ilk termik santrali olarak da e, bilinmektedir. Evet, lignit üçüncü jeolojik devirde oluşmuştur. Yani tersiyer zamanda oluşmuştur arkadaşlar. E, tersiyer zaman dediğimiz Senozoik dönemin e, ilk periyodunda oluşmuş bir yeraltı kaynağıdır. Bu da e, fosil bir kaynaktır. Ülkemizde üçüncü jeolojik devirden kalma arazi oldukça yaygındır. Bu nedenle arkadaşlar ülkemizde lignit yatakları fazladır. Yani hemen hemen her coğrafi bölgemizde lignit yataklarına rastlamak mümkündür. Ülkemizde lignitin fazlasıyla çıkarıldığı alanlara baktığımızda, yani önemli lignit yataklarına baktığımızda Soma, Manisa'da arkadaşlar, Tunçbilek, Seyit Ömer, Tavşanlı, aynı zamanda Emet var arkadaşlar. Buna Emet'i de ekleyebiliriz. Emet, bunlar Kütahya'nın, Yatağan Muğla'nın, Nallıhan ve Çayırhan Ankara, Afşin, Elbistan, Kahramanmaraş, Ermenek önemli bir bölge arkadaşlar. Bunu da ekleyebiliriz. Ermenek, e, bu da Karaman'da. Bunlar e, lignit yatakları için önemli sahalar olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki ülkemizde lignit daha çok hangi amaçla kullanılmaktadır? E, evlerde yakıt olarak kullanılmakta. Aynı zamanda arkadaşlar e, termik santrallerde enerji kaynağı olarak kullanılmaktadır. Termik santral. Peki bizim e, lignitle çalışan termik santralleri nelerdir? Soma, Yatağan, Afşin Elbistan, Çayırhan gibi e, termik santrallerimiz mevcuttur. Bunlar lignitle çalışan santrallerdir.
Evet, Ereğli Demir Çelik Fabrikası kömür yataklarına yakın yerlerde kurulmuştur. Yani enerji kaynağına dayalı olarak gelişmiş bir e, sanayi bölgesidir. E, Soma e, Termik Santrali ise lignit yatağına yakın yerde kurulmuş bir e, enerji santralimizdir. Aynı zamanda bu enerji santrallerinin atmosfere, daha doğrusu e, bu işletmelerin atmosfere e, gönderdikleri karbondioksit miktarı oldukça fazladır. Yani kirletici özelliğe sahip olan iki tane e, işletme örneği olarak da karşımıza çıkabilir bunlar. Sıradaki enerji kaynağımız petrol. E, petrol üçüncü jeolojik devirde, yani tersiyer zamanda oluşmuş bir yeraltı kaynağıdır. Tersiyer zaman. Peki arkadaşlar, Türkiye üçüncü jeolojik devirde oluşmuş bir ülkedir. Ancak petrol yatakları bakımından zengin bir ülke değildir. Evet, petrol bakımından dışa bağımlı bir ülkeyiz. Bunu mutlaka bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Dışa bağımlıyız. Ee, ve ülkemizde petrolün yataklarına baktığımızda en önemli yatağı çıkarım alanı Batman'dır. Diğer yataklarına baktığımızda Adıyaman, Siirt, Diyarbakır, yani Türkiye'de petrol Güneydoğu Anadolu bölgesinden çıkartılmaktadır. Güneydoğu Anadolu bölgesi. Anadolu'da çıkartılmaktadır. Evet, sırada petrolün işlendiği yerler var. Yani petrolün rafine edildiği yerler. Şimdi bunların gerekçeleri de karşılarında dikkat ederseniz rafineri ve gerekçesi, yani etkili olan faktör. Evet, Batman Petrol Rafinerisi'nin kurulmasındaki gerekçe arkadaşlar ham maddeye yakınlık. Yani burada petrol çıkarılıyor ve işleniyor. Bu durum ham maddeyle açıklanır. Ataş Petrol Rafinerisi Mersin'de, Aliağa Petrol Rafinerisi İzmir'de, İpraş Petrol Rafinerisi ise İzmit'tedir. Bu üç bölgede ise arkadaşlar petrol yatakları mevcut değil. Yani petrol çıkartılmıyor. Buralarda petrol rafinerilerinin bulunma nedeni ise ulaşımdır. Yani hem deniz yoluyla ulaşım hem karayoluyla ulaşımın buralara kolay olması, aynı zamanda e, buraların e, gelişmiş bölgeler olması, petrol e, ihtiyacının fazla olması e, buralarda e, işletmelerin kurulmasını sağlamıştır. Ama ana duruma baktığımızda arkadaşlar ana durum ulaşım, yani liman özelliği taşımalarıdır. Evet, Orta Anadolu Petrol Rafinerisi'nin kurulma nedeni ise arkadaşlar, yani Kırıkkale'deki petrol rafinerisinin kurulma nedeni ise iç bölgelerdeki ihtiyacı karşılamaya yöneliktir. Evet, ülkemiz petrol bakımından dışa bağımlı bir ülkeydi. E, hatırlayacak olursak ülkemizin özellikle yoğun bir şekilde petrol aldığı ülkelerin başında İran, e, Irak, Rusya Federasyonu, Suudi Arabistan, Kazakistan gibi ülkeler gelmektedir. Ya ama özellikle de Orta Doğu ülkelerinden, yani İran'dan, Irak'tan, Suudi Arabistan'dan yoğun bir şekilde petrol al, e, almaktayız. Peki e, petrol boru hatları ile ilgili kısaca bilgi vermek istiyorum. Bakü, Tiflis, Ceyhan petrol boru hattının ana hedefi şudur arkadaşlar. Azerbaycan'ın Azerbaycan'ın petrolleri Türkiye üzerinden dışarıya pazarlanmaktadır. Yani Türkiye aynı zamanda önemli bir enerji koridorudur. Peki başka bir hat örneği verelim arkadaşlar. Kerkük Yumurtalık petrol boru hattı. Yumurtalık. Evet, burada Irak'tan arkadaşlar Adana'ya gelen bir boru hattı mevcuttur. Aynı zamanda arkadaşlar Batman dört yol arasında. Dört yol Hatay. Evet, Batman dört yol arasında petrol boru hattı bulunmaktadır. Bildiğimiz üzere sevgili arkadaşlar, tankerlerle petrolün taşınması maliyetlidir. Bu nedenle petrol, doğalgaz gibi kaynaklar eğer coğrafi konumda uygunsa daha çok boru hatlarıyla taşınması tercih edilmektedir. Evet, sırada doğalgaz var. Doğalgaz yine üçüncü jeolojik devirde oluşmuş bir fosil yakıttır. Fakat şuna dikkat etmemiz lazım. Doğalgaz petrole göre, taş kömürüne göre, lignite göre daha az kirleticidir. Ama kirleticidir. Ülkemizde doğalgazın çıkarıldığı yerlerin başında Hamitabat geliyor. Hamitabat Kırklareli'nde. Aynı zamanda Mardin'in Çamurlu bölgesinde de doğalgaz yatakları bulunmaktadır. Fakat ülkemizde en önemli bölge Hamitabat'tır. Doğalgazın kullanım alanlarına baktığımızda evlerin ısıtılmasında, aynı zamanda elektrik üretiminde kullanılmaktadır ve Türkiye'de fosil yakıtlar içerisinde en fazla elektrik üretimi doğalgazda gerçekleşmektedir. Bu arada bütün kaynaklar içerisinde fosil yakıtların da belirgin bir üstünlüğü vardır. Yani Türkiye enerjisinin büyük bir kısmını fosil yakıtlardan elde, edil, elde etmektedir. Bunların başında da tabii ki doğalgaz, taş kömürü ve lignit gelmektedir. Evet, Türkiye doğalgazı hangi ülkelerden alıyor bakalım. Rusya Federasyonu, İran, Azerbaycan, Cezayir, Nijerya gibi ülkelerden almaktadır. Fakat şuna dikkat edelim arkadaşlar. Nijerya ve Cezayir'den daha çok tankerlerle doğalgaz e, ithalatı yapılmaktadır. Fakat Rusya, İran ve Azerbaycan'la boru hatlarıyla doğalgaz transferi gerçekleşmektedir. Özellikle Rusya'daki hattı bilmemizde fayda var. İlerleyen süreçte enerji koridorlarını işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdilik ön bilgimiz olsun. Mesela Mavi Akım diye bir hattımız var arkadaşlar. Rusya'dan Türkiye'ye. Aynı zamanda Rusya'nın batı kesiminden yine İstanbul'a doğru akış gerçekleştiren bir hat mevcuttur. Evet, İran'dan Türkiye'ye doğru bir hat mevcut. Azerbaycan'dan Türkiye'ye doğru bir hat mevcut. Yani kısacası Türkiye, Rusya, İran ve Azerbaycan'dan doğal gazı ağırlıklı olarak boru hatlarıyla almaktadır. Evet, bilgi notumuza bakalım. Ee, Türkiye taş kömürü, petrol, doğal gaz bakımından dışa bağımlıdır. Yani fosil yakıtlar bakımından dışa bağımlı e, ülke konumundayız. Evet, doğalgazla çalışan santrallerimize bakalım arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Hamitabat, Kırklareli'nde. Ee, bu doğalgaz santralimizin kurulma gerekçesi arkadaşlar ham maddeye yakınlıktır. Burada e, hem e, kaynak var hem de e, buna dayalı santral var. Evet, Ova Akça Bursa, e, bu dışarıdan gelen gazla e, çalışan bir santral. İstanbul'da Ambarlı, bu da arkadaşlar dışarıdan gelen bir e, kaynakla çalışan santralimiz olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve lütfen unutmayalım, Türkiye doğalgazdan çok ciddi anlamda elektrik üretimi gerçekleştirmektedir. Evet, e, nükleer enerji yani radyoaktif enerji. E, sevgili arkadaşlar, nükleer enerji atmosferi kirleten bir kaynak değildir. Atmosferi kirletmez. Atmosfere gönderdiği sadece su buharıdır. Buna dikkat edelim. Yani atmosfere C O iki salınımı gerçekleştirmez. Bu nedenle atmosfer dostudur. Ancak eğer bir sızıntı olursa veya bir patlama olursa o zaman çevresiyle sınırlı kalmaz. Çok ciddi anlamda bir tehlike ortaya çıkarır. Bunun örneklerine baktığımızda mesela e, Ukrayna'da e, Çernobil veya e, Japonya'da Fukushima çok ciddi sorunlar ortaya çıkarmıştır. Özellikle e, Çernobil halen hafızalarda. Peki nükleer enerji hangi kaynaklardan elde ediliyor? Uranyumdan, plütonyumdan, e, toryumdan elde edilen bir e, kaynaktır. Bu kaynaklarda arkadaşlar atomların, yani büyük atomların parçalanması ya da küçük atomların birleşmesi sonucu açığa çıkan enerjidir. E, ülkemizde planlanan iki tane santral var. Bunlardan bir tanesi Mersin Akkuyu'dur, diğeri ise Sinop'tur. E, kıyıların tercih edilmesindeki nedenlerden bir tanesi de, yani bu bölgelerin tercih edilmesinin nedenlerinden bir tanesi bir e, kıyıya yakın olması, yani e, su özelliği. İkincisi ise e, depreme dayanıklı sahaların seçilmesidir arkadaşlar. Evet, e, ülkemizde hali hazırda e, nükleer enerji elde ettiğimiz herhangi bir santralimiz yok. Ancak çalışmaları hızla devam eden Mersin Akkuyu Santrali ve Sinop'taki santral bulunmaktadır.
Evet, ülkemiz toryum yatakları bakımından oldukça zengin bir ülkedir. Özellikle Eskişehir'in Sivrihisar ilçesinde toryum yatakları oldukça fazladır. Uranyum bakımından ise zengin olan coğrafi sahamız Yozgat'tır. Ancak toryum Türkiye için çok önemli bir kaynaktır ve Türkiye rezerv bakımından dünyanın önde gelen ülkelerinden bir tanesidir. Evet, sırada yenilenebilir yani alternatif enerji kaynakları bulunmakta. Bunların ilki su gücü yani hidroelektrik. Evet, şimdi hidroelektrikte eğim, engebe aynı zamanda yeterince su olmalı. Peki Türkiye'nin yüksek ve engebeli bir yapıya sahip olması hidroelektrik potansiyelini arttırmıştır. Yani akarsularımız dar ve derin boğazlardan akmaktadır arkadaşlar. Akarsular dar ve dar ve derin boğazlardan derin boğazlardan akmakta. Buna bağlı olarak da hidroelektrik potansiyelimiz yüksektir. Peki iki bin on altı yılındaki e, verilere göre e, elektrik üretiminin yüzde, yaklaşık olarak yüzde yirmi beşi e, hidroelektrikten elde edilmiştir. Evet, önemli santrallerimize baktığımızda arkadaşlar Keban, Karakaya, Hirfanlı, Deriner. Deriner'in önemli bir özelliği vardır. Türkiye'nin en yüksek barajıdır. Aynı zamanda buna ekleme de yapabiliriz. Çok önemli santraller arkadaşlar. Mesela Atatürk Barajı. Atatürk Barajı önemli bir santralimiz. Veya Oymapınar. Oymapınar Manavgat üzerinde. Atatürk Barajı Fırat üzerinde. Evet, diğer barajlarımız da önemli arkadaşlar. Keban, Karakaya, Hirfanlı. Aynı zamanda Hasan Uğurlu, Suat Uğurlu gibi baraj, barajlarımız var. Yani Türkiye'de arkadaşlar hidroelektrik santraller oldukça fazla ve Türkiye Avrupa'da da hidroelektrik konusunda önemli bir yere sahip. Bir numara Rusya Federasyonu'dur. İki numara Norveç'tir. Üç numara ise Türkiye'dir. Evet, güneş enerjisi e, yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. E, atmosferi kirletmez. Yani C O iki salınımını gerçekleştirmez. E, tıpkı hidroelektrik gibi veya arkadaşlar rüzgar gibi. Evet, Türkiye enerjisinin yaklaşık yüzde birini karşılamaktadır. Fakat bu çok düşük bir orandır. Yani ülkemizde potansiyel çok yüksek ama enerji üretimine baktığımızda oldukça düşüktür. Peki son yıllarda ülkemizde yaygınlaşmaya başlamış bir enerji kaynağıdır.
Özellikle Güneydoğu, Akdeniz, Ege, İç Anadolu bunlar potansiyeli yüksek olan coğrafi bölgelerdir. Fakat şuna dikkat edelim. Karadeniz'de arkadaşlar, özellikle de Doğu Karadeniz'de bulutlu gün sayısı çok fazla. Bulutlu gün sayısının fazla olması e, potansiyeli düşürmüştür. Yani Doğu Karadeniz güneş enerjisinde pek de uygun bir saha değildir. Evet, şimdi baktığımızda bilgi notumuza da dikkat edelim. Akdeniz, Ege, Güneydoğu ve İç Anadolu e, güneşli gün sayısının fazla olduğu coğrafi alanlardır. Bu nedenle güneş enerjisi potansiyeli yüksektir. Evet, rüzgar enerjisi önemli bir alternatif enerji kaynağıdır. Temiz bir enerji kaynağıdır. Atmosferi kirletmez. Ülkemiz potansiyeli bakımından aslında güçlü bir ülkedir. Fakat e, rüzgar enerjisinden de elde edilen enerji düşüktür. Yani alternatif olmasına rağmen maalesef ki e, düşük kapasitede bir e, enerji kaynağıdır ülkemiz için. Evet, e, Balıkesir, İzmir, Manisa, Hatay, Osmaniye, İstanbul, Çanakkale rüzgar santrallerinin bulunduğu sahalardır. Özellikle arkadaşlar, özellikle Ege bölgesinde dağların kıyıya dik uzanması kıyıyla iç kesimler arasındaki hava akımını kolaylaştırdığından rüzgar enerjisine çok elverişlidir. Aynı zamanda Çanakkale'de boğazdan dolayı rüzgar enerjisi oldukça fazladır. Yani potansiyeli çok yüksektir. Peki rüzgar enerjisinin çevreye olan olumsuz etkisi özellikle göçmen kuşları olumsuz yönde etkilemektedir arkadaşlar. Göçmen kuşlarının göç yollarını engelleyebilir. Aynı zamanda yanlış arazi kullanımı eğer gerçekleşirse bu rüzgar panelleri, rüzgar güllerinin kurulmasında mesela tarım topraklarına kurulduğu zaman bu olumsuzluk doğurabilir. Aynı zamanda gürültülü çalışmakta. Yani olumsuz yanları var fakat e, o artı yönleri çok daha ağır basmaktadır. Evet, sırada jeotermal, jeo yer demek arkadaşlar. Yerden gelen sıcak sular. Ee, Türkiye'nin potansiyeli çok yüksek çünkü ülkemiz genç bir ülkedir. Evet, yer altından gelen sıcak sulardır. Yani sıcak sulardan elde ettiğimiz enerjidir. Ee, evlerin e, ısıtılmasında kullanıyoruz arkadaşlar. Afyon mesela buna örnektir. Seraların ısıtılmasında özellikle Ege bölgesinde çok fazla kullanılmaktadır arkadaşlar. Elektrik üretiminde mesela Denizli Sarayköy'ü örneklendirebiliriz arkadaşlar. Sarayköy ve aynı zamanda Aydın Germencik örneği verilebilir. Şimdi ülkemiz genç bir ülke. Kırıklı yapıları fazla. Bu nedenle jeotermal potansiyeli oldukça yüksektir. Evet, Batı Anadolu'da bu enerji kaynağı seralarda kullanılmakta dedik. Hatta burada Ege bölgesini örneklendirdik. Denizli, Sarayköy, Aydın, Germencik jeotermal santrallerimizin bulunduğu bazı yerlerdir. Evet, e, atmosfere su buharı gönderen bir kaynaktır. Evet, e, enerji kaynakları ile ilgili sorularınızı çözebilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.